Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben Ahmet Osman Sarıçiçek. Bu sene Afyon İlk Mermer Fuarı olarak Marble City adı altında fuarımıza katıldım.
Sizi de tanıyabilir miyiz?
Ben Musa Hakan Sarıçiçek. Biz de Marble City altında katılımda bulunduk Afyonkarahisar Fuarı'na.
Afyonkarahisar Blok Fuarı'ndan beklentileriniz nelerdir?
Afyonkarahisar Blok Fuarı 3-4 ay içerisinde hızlı bir organizasyon ile düzenlenmekte olan bir yapı olmasına rağmen gerçekten beklentilerimizin çok çok ama çok üzerinde ve ilk gün gerek bakanlarımız gerek valilerimiz bize gerçekten çok iyi destek bulundu ve fuara katılımcı arkadaşlarımızın birbirine yaptığı dayanışma ile gerçekten çok iyi bir emek ortaya çıkmış diyorum.
Siz neler söylemek istersiniz fuar hakkında?
Cidden bu kadar kısa bir zaman içinde her şey hazırlanıp ve bu kadar çok katılımcı, genelde valilerimiz ve Afyon başkanlarımız, üyelerimiz sağ olsun yaptık. Çok güzel oldu fuar.
Son olarak neler söylemek istersiniz?
Son olarak bütün fuar katılımcılarına başarılar dilerim. Umarım onlar için de bizim için de güzel bir fuar olur ve gerçekten herkesin dediği gibi taş yerinde ağırdır. Afyon için güzel bir ilerleme oldu. Umarım ileriki yıllarda da bu fuar devam eder ve daha da ilerleyerek devam eder. Herkese başarılar dilerim. Herkesi tebrik ederim.
Siz son olarak neler söylemek istersiniz?
Umarım ileriki zamanlarda da bu tempoyla devam eder fuar.